Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. Faktöriyelde tempo testi bir ile devam ediyoruz. Haydi gelin başlayalım. Birinci soruda bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel nokta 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 on faktöriyele kadar olan sayılar toplanmış ve bu toplamın sonucunun birler basamağı kaçtır diye soruluyor. Biz bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyelin değerlerini biliyoruz. Haydi bakalım bir faktöriyeli yazıyorum. Değeri bir olacaktır. iki faktöriyelin değeri iki çarpı birden iki olacaktır. üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altı diyebiliyorum. E, burada bir dört faktöriyelimiz var. Nedir o? yirmi dört. Sonrasında beş faktöriyelden itibaren yüz yirmi değil mi? altı faktöriyel yedi yüz yirmi diye gidecek. Ve on faktöriyele kadar olan sayılarda son basamaklar hep sıfır olacak. Dolayısıyla bizim için belirleyici olan bir faktöriyelden dört faktöriyele kadar olan şu kısım. O zaman orayı onların birler basamağını toplamamız gerekiyor. Haydi bakalım toplayalım. bir, iki daha üç, altı daha dokuz, dört daha on üç olacaktır. on üçün üçü de D seçeneğinde. İkinci sorumdan devam ediyorum. Olduğuna göre n artı üç faktöriyel ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. N artı bir faktöriyeli küçük olan n faktöriyele kadar açmam gerekiyor. Hadi bakalım açalım. N faktöriyel eşittir diyorum. N artı bir faktöriyeli açıyorum. N artı bir çarpı n faktöriyel. N faktöriyeller sadeleşti. Karşıda bir kalacak. Burada n artı bir kaldı. Buradan n'yi ne olarak buldum? sıfır olarak buldum. N sıfır iken bizden istenen n artı üç faktöriyelin değeri. O zaman sıfır artı üç faktöriyel neye eşit olacaktır? üç faktöriyele. Bunu da altı olarak üç çarpı iki çarpı birden altı olarak buluyoruz. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü soruda n artı iki faktöriyel bölü n faktöriyelin elli altı olduğu verilmiş. Buna göre n kaçtır deniyor. Büyük faktöriyeli küçük faktöriyele kadar açmam lazım. N artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel demem lazım değil mi? Çünkü n faktöriyelleri sadeleştirmek istiyorum. N faktöriyeller sadeleşti. Karşıda elli altı var biliyorsunuz. elli altı iki ardışık sayının çarpımı şeklinde verilmiş. Dikkat ettiniz mi? Bu iki ardışık sayı ne olacaktır? Tabii ki de yedi çarpı sekiz. Küçük olan yedi, büyük olan sekiz olacak. O halde n buradan altı gelecektir. Cevabım E seçeneği. kırk dört faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sorulduğunda ne yapacaktık? kırk dört sayısını bölüm beşten küçük oluncaya değin beşe bölecektik. Haydi bölelim. kırk dört bölü beş. dokuz kere olsa kırk beş, sekiz kere varmış. sekiz kere beş kırk diyorum. Burası beni ilgilendirmiyor. Bölüm kısmından devam edeceğim. beşe böldüm, bir defa var. Yine bölüm kısmından devam edeceğim. Fakat bölüm beşten küçük oldu. Artık bölümleri toplamam gerekecek. sekiz artı birden dokuz diyorum. kırk dört sayısının içinde beş çarpanından dokuz defa varmış. Bir diğer söyleyişle de kırk dört faktöriyelin sondan dokuz basamağı sıfır olacakmış. Yani cevabım B seçeneği. Tempo testinde beşinci soruyla devam ediyorum. İfadesinin değeri kaçtır? İçeride üç faktöriyel var, dışarıda bir faktöriyel daha var. O zaman ben üç faktöriyeli altı olarak bilmiyor muyum? Çünkü üç faktöriyel şöyle açılıyordu hatırlarsanız. üç çarpı iki çarpı bir.
Buradan altıyı elde ettim. O zaman üç faktöriyel gördüğüm yere altı yazmalıyım. altı faktöriyel, bir de dışarıda faktöriyel vardı. altı faktöriyeli de ne olarak biliyoruz? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yedi yüz yirmi olarak biliyoruz. yedi yüz yirmi de nerede? C seçeneğinde. sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel ve dört faktöriyel toplanmış. Bu sayının birler basamağındaki rakam kaçtır diye soruluyor. Haydi bakalım sıfır faktöriyelin bir olduğunu, bir faktöriyelin bir olduğunu, iki faktöriyel iki çarpı birden iki, üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altı ve dört faktöriyel yirmi dört olarak biliyoruz. Bunları toplayalım bakalım. bir, bir daha iki, iki daha dört, altı daha on, on dört, on dördün dördü elde var bir, otuz dört olacakmış. Birler basamağında kaç var? dört var. Cevabım C seçeneği. Yedinci sorumuz bir sadeleşme sorusu. Büyük olan faktöriyeli küçük olana kadar açmamız lazım. beş faktöriyeli üçe kadar açıyorum. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel artı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyele kadar açtım. Aşağıda dört faktöriyel var çünkü. Artı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel diyorum. Aşağıda beş faktöriyel var. Şimdi sadeleşme sırası. üç faktöriyeller gitti. dört faktöriyeller gitti. beş faktöriyeller gitti. Geriye beş çarpı dörtten yirmi kaldı artı altı çarpı beş otuz artı yedi çarpı altı kırk iki. Haydi bakalım bunları toplayalım. yirmi, otuz, elli, kırk daha doksan, doksan iki değil mi? Cevabım E seçeneği olacak. sekizinci soruda da yine ortak çarpan arayacağız. Ortak çarpan parantezini aldıktan sonra sadeleşmelerimizi yapacağız. Bakıyorum büyük faktöriyelleri küçük faktöriyellere kadar açacaktık. dokuz faktöriyel var, sekiz faktöriyel var. O zaman sekiz faktöriyele kadar açıyorum. dokuz zaten vardı. dokuz çarpı sekiz faktöriyele kadar açtım. Artı sekiz faktöriyel diyorum. Payda da yedi faktöriyel ve beş faktöriyel var. Orayı da beş faktöriyele kadar açacağım. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel olacak. Eksi beş faktöriyel. Pay kısmında sekiz faktöriyel ortak çarpanını yakaladım. sekiz faktöriyel parantezinde dokuz çarpı dokuzdan seksen bir kaldı. Bir de şurada gizli bir birimiz var. Artı bir. Kapadım parantezimi, aşağı geçtim. yedi çarpı altı kırk iki. Tabii beş faktöriyel parantezini yazmayı unutmayalım. yedi çarpı altı kırk iki. Eksi burada da gizli bir birimiz var. beş faktöriyelden geriye kalan bir çarpanı. Onu da parantezimin içine yazdım. Parantezimi kapadım. seksen bire bir eklersem şurası seksen iki yapıyor değil mi? kırk ikiden bir çıkarırsam burası da kırk bir yapıyor. seksen iki ile kırk birin birbirine bölünmesinden iki gelecektir. Yani sonuç olarak şöyle bir şey geldi karşıma. sekiz faktöriyel çarpı iki bölü beş faktöriyel. Ben burada sekiz faktöriyeli de beş faktöriyele kadar açarsam ne olacak? sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel çarpı iki bölü beş faktöriyel. Burada beş faktöriyeller gitti. sekiz kere yedi elli altı. elli altı çarpı şu altı ile ikiyi çarptığımda da on iki olur. elli altı ile on ikiyi şurada bir çarpalım bakalım ne gelecek. iki kere altı on iki. bir elde. iki kere beş on. bir de elde on bir. bir kere altı altı. bir kere beş beş.
Hop şurada topluyorum. iki, yedi ve altı. altı yüz yetmiş iki nerede? Hemen bakıyorum B seçeneğinde diyorum. Geçiyorum. Evet, dört faktöriyel bölü iki faktöriyel artı üç faktöriyel işleminin sonucunu soruyoruz. Diyeceğiz ki dört faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel bunlar küçük faktöriyeller. Yani değerini hesaplayabileceğimiz faktöriyeller. Dolayısıyla direkt doğrudan değerlerini yazıyorum. dört faktöriyelin ben ne olduğunu biliyorum. yirmi dörde eşit olduğunu biliyorum. iki faktöriyel iki çarpı birden iki, üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı birden altı. Artık bunları öğrendik. E o zaman haydi bu işlemi yapalım. yirmi dört bölü iki altı, iki artı altıdan sekiz. yirmi dördü de sekize böldüğümde cevabım üç olarak gelecek D seçeneği. Evet, yukarıdaki sorudan farklı olarak burada büyük faktöriyeller verilmiş. Değer hesaplamak yerine küçük faktöriyele benzetmek daha kolay olacaktır. on faktöriyeli dokuz faktöriyele benzetiyorum. dokuz faktöriyel ortak çarpan parantezinde buradan on gelecek. Çünkü on çarpı dokuz faktöriyel olarak açacağım ben on faktöriyeli. Eksi dokuz faktöriyeli aldım. Oradan gizli bir bir çarpanı gelecek. Paydaya indim. Paydada sekiz faktöriyel var, yedi faktöriyel var. Hangisi daha küçük? yedi faktöriyel. yedi faktöriyele kadar açacağım. Yani sekiz faktöriyel artık benim için sekiz çarpı yedi faktöriyel artı yedi faktöriyel var. Düzenlemeye devam ediyorum. Bakın dokuz faktöriyel on eksi bir dokuz. dokuz faktöriyel çarpı dokuz geldi pay kısmından. yedi faktöriyel parantezine alıyorum. yedi faktöriyel parantezinde birincisinden sekiz geliyor. Ortada artı var. İkincisinden gizli bir bir geliyor. E o zaman devam edelim düzenlemeye. dokuz faktöriyel çarpı dokuz bölü yedi faktöriyel çarpı dokuz. Bakın dokuzlar sadeleşecek. Sonuç olarak elimde dokuz faktöriyel bölü yedi faktöriyel kaldı. Burada da yapmam gereken yine dokuz faktöriyeli yedi faktöriyele kadar açmak. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel diyorum. Faktöriyeller gitti. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki cevabına ulaştım. E seçeneğinde. bir bölü beş çarpı altı çarpı yedi ifadesinin faktöriyel olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Faktöriyel olarak gösterim dediği için A seçeneğini doğrudan elemek zorunda kaldım. Hemen bakalım acaba B seçeneği neyi ifade edecek? yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel dedim. dört faktöriyeli paydaya yazdım. dört faktöriyeller gitti. Bu ifade soruda bana bu ifade soruda bana verilen ifadeye hiç benzemiyor. Bunu da eledim. dokuz faktöriyeli dört faktöriyele kadar açmak istiyorum. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel. Yine bu ifade de sorudaki ifadeye hiç benzemedi. Burada da yedi faktöriyeli dört faktöriyele kadar açacağım. Yukarıda dört faktöriyelim var. Aşağıda yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel diyorum. dört faktöriyeller sadeleşiyor. bir bölü yedi çarpı altı çarpı beş kalıyor elimde. Hemen bakıyorum benim elimdeki bana sorulan ifade ne? bir bölü beş çarpı altı çarpı yedi. Bizde de aynısı yok mu? Bakın yedi çarpı altı çarpı beş diye yazmışız biz de. Bunlar aslında aynı ifadeler. E, o zaman cevabım ortaya çıktı. D seçeneği diyorum.
Bir de aklımızda kalmasın diye E seçeneğini de incelemek istiyorum. E seçeneğinde de sekiz faktöriyeli üç faktöriyele kadar açacağım. üç faktöriyeli paya yazdım. sekiz faktöriyeli açıyorum. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyeller gitti. Aşağıda payda da ne kaldı? sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Bunun bizim ifademizde hiçbir alakası yok. E seçeneğini de eledim. Doğru cevabımın D olduğu netleşmiş oldu. M ve N birer pozitif tam sayı olmak üzere elli faktöriyel eşittir M çarpı on beşin n'inci kuvveti ise N en fazla kaç olabilir? Böyle sorularda ne yapıyorduk? elli faktöriyelin içerisinde on beş sayısının en büyük asal çarpanını arıyorduk. Kaç tane olduğunu. O zaman şöyle diyeceğiz. elli faktöriyel eşittir M çarpı beşin n'inci kuvveti çarpı üçün n'inci kuvveti diyeceğiz. on beş sayısını bu şekilde açacağız. on beş sayısının en büyük asal çarpanı burada beş üzeri n. Yani n'nin en büyük değerini bulmak için biz aslında elli sayısını beşe böleceğiz. Bölüm beşten küçük oluncaya kadar. Hadi bakalım o zaman elliyi beşe bölmeye başlıyorum. ellinin içerisinde beş on kere var. onun içerisinde beş iki kere var. Artık ikiyi yani bölümü beşe bölemiyorum. O zaman bu son bölümleri toplayacağım. on artı ikiden on iki. Ben aslında neyi bulmuş oldum? N'nin en büyük değerini bulmuş oldum on iki ile beraber. Bize de sorulan zaten oydu. N en fazla kaçtır demişti. D seçeneği on ikidir diyoruz. on üçüncü sorudan devam edelim. beş n eksi üç faktöriyel eşitmiş üç n artı bir faktöriyeli. Bu ancak ne zaman mümkün olabilir biliyor musunuz? beş n eksi üçün üç n artı bire eşit olması durumunda. E o zaman bu kolay denklemi birlikte çözebiliriz. beş n'nin yanına üç n'yi gönderiyorum. Nasıl gönderiyordum? Ters işaretiyle. üç n hali hazırda pozitif, o zaman negatif olarak eşitliğin karşısına geçti. Eşitliğimi çizdim. Burada zaten bir vardı. Şu eksi üçü de birin yanına gönderiyorum ters işaretiyle. Pozitif üç. beş n'den üç n'yi çıkaracağım. iki n. bire üç ekleyeceğim. dört. Her tarafı ikiye böldüğümde de n'ye ne olarak ulaşacağım? N eşittir iki diyeceğim. Bize sorulan da n kaçtırdı? Cevabım C seçeneği olacak. on dördüncü soruda kırk yedi faktöriyel ile yirmi dokuz faktöriyelin toplamının sondan kaç basamağı sıfırdır diye sormuş. kırk yedi faktöriyelin sondan daha fazla basamağında sıfır olacaktır. Örneğin şöyle beş altı tane sıfır çizelim. yirmi dokuz faktöriyelin daha az sıfır olacak. Şöyle mesela daha az sıfır olsun. Burada şu sıfırlar şöyle devam ederken kırk yedi faktöriyelde yirmi dokuz faktöriyelde bir yerlerde diğer sayılara geçeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi gibi. Dolayısıyla burada sondan kaç basamağının sıfır olması konusunda küçük sayı bakın belirleyici olacak. Küçük sayıya göre hareket edeceğim. O zaman yirmi dokuz faktöriyele göre hareket etmem gerekiyor. yirmi dokuz faktöriyelin sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için de ne yapıyorduk? yirmi dokuz sayısını bölüm beşten küçük oluncaya kadar beşe bölüyorduk. E haydi o zaman bunu yapalım. yirmi dokuz bölü beş diyorum. beş kere var.
beşe bölüyorum tekrardan, bir kere var. Son durumda bu bölümleri toplayacağım. beş artı birden altı gelecek. yirmi dokuz faktöriyelin sondan altı basamağı neymiş? sıfırmış. Bizden istenen de zaten buydu. Cevabım C seçeneği olacak. Testimizin bitmesine son iki soru. on beşinci sorudan devam ediyoruz. A ve B doğal sayı olmak üzere yirmi beş faktöriyel eşitmiş on beş üssü A çarpı B'ye. Bu eşitliği sağlayan A değeri en çok kaçtır diye sormuşuz. Burada yine buna benzer bir soruyu az önce çözmüştük. on beş üssü A'yı ben parçalayarak yazmak istiyorum. Yani şu şekilde yirmi beş faktöriyel eşittir beş üssü A çarpı üç üssü A. Artık on beşin asal çarpanları üç ve beş ve ben buna göre yazdım. Çarpı B diyorum. Kime göre hareket edecektim? Büyük olan asal çarpana göre hareket edecektim. Yani yirmi beş faktöriyelin içerisinde kaç tane beş asal çarpanı var? Aslında ben bunu arıyorum. Kaç tane olduğuna da A sayısıdır diyeceğim. Yani kuvvet neyse o kadar beş çarpanı vardır diyeceğim. Bunun için de yapmamız gereken şey yirmi beşi beşe bölmek. yirmi beşi beşe bölüyorum bakın. beş kere var. beşi tekrardan beşe bölüyorum. bir kere var. Artık bölüm beşe bölünmez. beş ve bir, yani bölümleri topluyorum. beş artı birden altı buluyorum. yirmi beş faktöriyelin içinde beş çarpanından kaç tane varmış? altı tane varmış. A'nın en büyük değeri altıymış. Burada tabii A ve B doğal sayılar olmak üzere dediği için altı tane olmuyor. Yani yedi tane çarpanımız var aslında. A'yı sıfır olarak da kabul edebiliriz doğal sayı dediği için. A sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı değerleri olabilir. altı bir de sıfır koyarsam yedi tane çarpan olmuş oluyor aslında. yedi tane A değeri gelmiş oluyor. En büyüğünü sorduğu için de cevabım E seçeneği altı olacaktır diyorum. Evet sevgili öğrencilerim, son sorumuza geldik. N bir doğal sayı olmak üzere otuz beş faktöriyeli altı üzeri n'ye bölmüşüz. Bu ifadenin bir tam sayı olduğu söylenmiş. N'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Burada yapmamız gereken yine altıyı parçalamak. altı nasıl parçalanırdı? üç çarpı iki diye. Yani ifademizin son hali otuz beş faktöriyel bölü üçün n'inci kuvveti çarpı ikinin n'inci kuvveti olacak. Biz burada büyük olana göre hareket edeceğiz. Büyük çarpana göre otuz beş faktöriyelin içinde üç çarpanını arayacağız. Bunun için de otuz beşi üçe bölüyoruz. otuz beşi bölüm üçten küçük oluncaya kadar üçe böleceğiz. üçe böldüm on bir kere var. üçe böldüm üç kere var değil mi? Tekrardan üçe böldüm bir kere var dedik. bir ve üçü topluyorum dört. Üstüne bir de on bir ekliyorum on beş olacaktır değil mi? otuz beşin içinde üç çarpanından on beş tane var. Tabii n bir doğal sayı olmak üzere alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Doğal sayı dediği için sıfır da içine katacağız. Şunları tekrardan yuvarlak için alıyorum bakın. on bir artı üç artı bir. Burada aslında on beş değeri n'nin alabileceği en büyük değer. Bu n'nin alabileceği en büyük değerdir diyoruz. Peki n bir doğal sayı olarak verilmemiş mi? Evet. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş dışında bir de doğal sayıların içerisinde sıfır var. sıfır değerini de alabilecektir. Toplamda on altı değer alır diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, kıymetli dostlarım, faktöriyel konusunda tempo testiyle sonlandırmış olduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki güzel konuda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.